Merhaba çocuklar. Çemberde yaylar konusunu pekiştirme testi kırk beşin çözümlerini çekeceğiz şimdi. Bir numaralı sorumuzla başlayalım. Hmm, kolay olan sorularda küçük açıklamalar yapıp geçeceğim. Bir numaralı soru bunlardan bir tanesi. A B yayının bana ölçüsünü vermiş seksen derece. A O B merkez açıyı soruyor. Tabii ki o da seksen derece. iki numaralı soruda O merkezi çemberde verilenler A B yayının ve C B yayının ölçüsü. Bu iki yayın ölçüsü böyleyse merkezdeki açıları da yüz otuz beş ve yüz yirmi beş derece olacak. Bana C O A ya da A O C diye okuyabileceğim şu merkez açıyı soruyor. İki açıyı topluyorum. iki yüz altmış, üç yüz altmıştan çıkarıyorum. yüz derece. Çünkü bir çemberdeki bütün açı üç yüz altmış dereceydi. O merkezi çemberde verilenlere göre A C B açısı A C B. Ee, şurası yüz elli derece. Bana burada hani bunu açı şeklinde göstermiş ama, e, A C B yayını soruyor aslında. Şöyle yapalım. Yay da zaten şuradaki açının birebir aynısı olacak. üç yüz altmış dereceden yüz elli dereceye çıkarıyorum. iki yüz on derece. dört numaralı soruda O merkezli çemberde A B yayı yüz derece ve bu yayın gördüğü merkez açı iki x eksi on. iki x eksi on eşittir yüz derece. Bu denklemi çözdüğümde x eşittir elli beş derece oluyor. Zaten buna benzer bir soru arkadaki klasik sorular içerisinde vardı. beş numaralı sorumuzda O merkezli çemberde verilenlere göre A O B açısı, bakın şu, şu O A B açısı pardon, şurayı soruyor. Ee, bana şu yayı yüz kırk derece vermiş. O halde bu merkez açı yüz kırk derece. O A ve O B ikisi de yarıçapı eşit ve birbirine eş oldukları için O A B ikizkenar bir üçgen. İkizkenar üçgende tepe açısı yüz kırk ise yüz seksenden yüz kırkı çıkarttıktan sonra geriye kalan kırk. Bu iki açının toplamına eşit, kırk bölü iki eşittir yirmi. Burada O merkezli çemberimizde B C çap, bunu bana bir söylemiş. O halde şuradan başlayıp şuraya kadar devam eden açı yüz seksen derece olacak. Burada bir üçgen var. Bunların ikisi yarıçap olduğu için O A ve O B ikizkenar bir üçgen oluşuyor. Şurası yetmiş derece ise şurası da yetmiş derecedir bu üçgende. Burası yetmiş, yetmiş, yüz kırk, yüz seksenden çıkartıyorum. Burasını kırk derece olarak buldum. C D A kaç derecedir diyor. C D A şu açının gördüğü yayın uzunluğudur. C D A'yı da yüz seksenden kırkı çıkartarak bulabiliriz. yedi numaralı sorumuza geldik.
O merkezli A B çaplı çemberde A O C kırk derecedir. D O A otuz beş derecedir. Bana x'i soruyor. X şu yayın üzerinde verilen denklem. Merkez açı buradaki verilen denkleme eşit olduğu için kırk ile otuz beşi topluyorum. yetmiş beş, yüz seksenden çıkarıyorum. yüz beş şurası. Arada kalan açının ölçüsü. Bu merkez açı şu yayın ölçüsüne eşit olduğu için yüz beş eşittir üç x eksi on beş. Bu denklemi çözdüğümde yüz beş artı on beş eşittir üç x, yüz yirmi eşittir üç x, x eşittir yüz yirmi bölü üçten kırk derece. sekiz numara sorumuza geldik. Ee, B C A, bakın şu yay dört x eksi yirmi, A B yayı da x artı otuz. Bana diyor ki A O B kaç derecedir? A O B şuradaki açı. Şu yayla bu yayın ikisinin toplamının ben üç yüz altmış derece eşit olduğunu biliyorum. dört x eksi yirmi artı x artı otuz eşittir üç yüz altmış denklemini çözeceğim. beş x artı on eşittir üç yüz altmış, beş x eşittir üç yüz altmış eksi on, beş x eşittir üç yüz elli, x eşittir üç yüz elli bölü beş, x eşittir yetmiş. Ee, x'i bulduktan sonra A O B yayını bulmak için x'i yerine koyuyorum. X artı otuz, yetmiş artı otuzdan yüz derece. O merkezli çemberde B O C yüz kırk derece şurası. A O D doksan derece şurası. Ve şu iki açının da birbirine eş olduğu bilgisi verilmiş bana. Şimdi ben bu ikisi ve şu ikisinin toplamının, dördün toplamı üç yüz altmış derece olduğunu biliyorum. yüz kırk ile doksanı topluyorum iki yüz otuz. üç yüz altmıştan iki yüz otuzu çıkarıyorum yüz otuz. Bu ikisinin toplamı ve bu ikisi birbirine eşit olduğu için yüz otuzu ikiye bölüyorum altmış beş derece. on numaralı sorumda yine O merkezli ve A B çaplı çemberimde üçgenler oluşturulmuş. Burada yarıçapın ölçüsünün hangi doğru parçalarına eşit olduğunu bildiğimde üçgenlerle ilgili, e, ipuçları elde ediyorum. Şu bir yarıçap, şu bir yarıçap, şu bir yarıçap, şu bir yarıçap. Dolayısıyla ikizkenar üçgen bunlar. Burası elli derece ise burası da elli derece. Bu elli derece ise bu da elli derece. Ee, bana sorduğu şey zaten D O C şu ortası. Buna ulaşmak için de şu açıları tespit edersem tamamı yüz seksen derece olacağı için buna ulaşacağım. Bu açı elli elli yüz, yüz seksenden çıkarttım seksen. E, aynı şey burası için geçerli. seksen seksen daha yüz altmış, yüz seksenden çıkartırsam yirmi derece.
on bir numaralı soruda yine O merkezli bir çember A C yayını vermiş bana yüz yirmi derece. A O B'nin de yüz kırk derece olduğunu söylüyor. O C B yani şurayı soruyor bana. E, bu yay yüz yirmi derece ise burası da yüz yirmi olacak ve şunun tamamı üç yüz altmış derece. Ben bu üç, üçgendeki şu açıyı bulabilmek için şu açıyı bilmeye ihtiyaç duyuyorum. yüz kırk ile yüz yirmiyi topluyorum. iki yüz altmış, üç yüz altmıştan çıkarıyorum yüz. Yani şu tepe açısı yüz derece. Şimdi bu şunların hepsi yarıçap uzunluğu olduğu için ikizkenar bir üçgen. yüz seksenden yüzü çıkarıyorum. seksen ikiye böldüm. kırk, kırk. Ve son sorumuz. Ee, O merkezli çemberde B C'nin O C'ye eşit olduğunu vermiş. Bakalım şimdi B C burası. O C burası. O C neydi zaten? Yarıçap. E, O B de yarıçap. Aynı zamanda zaten bu da buna eşitti. Bir de üstüne B C eşit olunca burada eşkenar bir üçgen oluştu. Hepsi altmışar derece açılarımın. Bana A C yayını soruyor. A C yayı şu açıyı gördüğüne göre şurası altmış derece olduğu için yüz seksenden altmışı çıkarıyorum. yüz yirmi derece.